Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım biliyor musunuz? Nereden geldim ben şu anda? Okuldan. Okuldan eve yetişeceğiz. Yemeğimi yiyeceğim. Sonra test çözeceğiz. Sonra da aşağıya ineceğim. Annem de gelirse gelsin, gelmezse gelmesin. Benim videolarımı seviyorsanız like atın, abone olun ve yorumlar yazın. Bu arada paylaşmayı da unutmayın. Benimki ne bütün herkes abone olsa yoksa bırakırım. Bir 10 milyon falan olsa yeterlidir. Şimdilik sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Haydi bulmaca çözelim. Evet. Kedi mi büyük yoksa fare mi? Aynen öyle. Tabii ki kedi büyük. Fare daha küçük ondan. Küçük söyleseydik o zaman olurdu. Şimdi bir tane daha söyleyeyim. Şimdi neyi düşünsem? Sizi bekleyeyim birazcık. Neyi söyleyeyim? Aha. Dünya mı daha büyük yoksa Mars mı daha büyük? Bu arada eşitlik vardı. Büyük var, küçük var. Onlardan bir tanesi. Ne biliyor musunuz? Ben biliyorum. Tabii ki de dünya. Dünya ondan daha büyük. Bir kocamanlıklarda bir tık daha ilerlerseydi Mars o zaman aynı şeyde olurdu. Şimdi de siz de matematik öğrendiniz mi öğrenmediniz mi onu merak edeyim. Evet, matematikten büyüktür işaretini öğrendiniz mi? Öğrenmediyseniz göstereyim. Böyle yazılıyor. Büyük böyle yazılıyor. Böyle, tamam. Küçük de böyle yazılıyor. Evet. Şimdi eşittir de siz biliyorsunuz matematiklerde her zaman oluyor. Sonra da fen bilimlerini yapacağız. Sonra da bir konuşacağız. Haydi. Evet. 336 mı büyük veya eşit yoksa şey mi? Ne ya? <laughs> 336. Eşittir de yanlış söylediniz. Şimdi neyi söyleyeyim?
Aha, bir tanesi şeydi dediniz onu. Tabii ki. Siz 999 mu istiyorsunuz? Tamam, 999 ve 1006. Hangisi daha büyük? Bekliyorum. Süre doldu. Cevap söylüyorum. 906 küçüktür 100 1006'dan. 100 bin değil, 1006. Şimdi geldik fen bilimlerine. Ben 3. sınıftayım. Siz kaçıncı sınıftasınız? 3, ikinci mi yoksa benim 3. sınıftan mı veya 1. sınıf mı, anaokul mu, onu öğretmek istiyorum. İlk duyu organlarından mı başlayalım yoksa dünyamızla ilgili mi? Tamam. Dünyayla başlıyoruz. Dünyanın en sıcak katmanı kim nedir? Söylüyorum. İçindeki gözlenmeyin katmanlarda. Evet. Şimdi şey olabilir. <laughs> Şey olabilir mi? Ne söyleyeyim? Manto, iç çekirdek ve dış çekirdek. Neler? Çekirdek de söyleyebiliriz, ikisinde aynılar. Çekirdek mi manto mu? Aynen öyle. Tabii ki çekirdek. Çekirdek. Şimdi de geldik duyu organlarımıza. Duyu organlarımızdan ne yapacağız? Şuramız ne? Şurası göz. Şimdi burası ne? Yanlış. Kıl değil. Kaş. Bu kıldı. Şunlar. Evet. Deri. Vücut. Bu doğru. Evet. Dil. Ha, dil söyledim pardon. Nelere gittim? Şu. Şuramız ne? Şuralar. Evet, saç. Buralar ne? Burun değil. Bak burada da kulak var. Bu da kulak. Buradaki burun. Haydi. Burası ne? Şu ne? Şu.
Bu ne? Evet. Form tişörtü. Şu ne? Şu el burada gösterdiğim şey. Ayakkabı. Bu ne? Şu açtım. Çorap. Bu. Evet. Pantolon. Haydi. Kendinize iyi bakın. Yine de videolarımdan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şaka.
Doğrudur.
Biraz daha konuşacağız. Sitemize daha çok yakın olmuş. Evet. Yaz, Keşke yaz tatili devam etseydi.
Doğrudur.
Ne derdin, ne söylerdiniz olsaydı?
Teşekkür ederim. Nasıl teslim alabilirim?
Bence çok iyi. Ben istiyorum. Devam etsin de. Her mevsimde üç mevsim var. Bir yıl var.
Tamam.
Ha, şimdi bir yıldan söyleyeyim. Bir yıl kaç gündür? Evet, anneleriniz öğretmişti. 365. Şimdi
Ha, kargo ile gönderseniz sadece ben kargo ücretini ödeyeceğim.
Daha
Doğru mu?
7,5 saniye olmuş. Şimdi bir yıl kaç haftadır?
Noterden vekaleti vermiyorum. Öyle orada yazıyor, değil mi?
Çok zor mu? Hadi bir size öğreteyim. Evet, küçük çocuklar için gerekli bu.
Tamam.
Tabii ki 53 hafta.
Tamam, ben mesela diyeceğim, yurt içi kargoyla ben görüştüm.
Siz bunu da biliyorsunuz.
Oradan gönderin. Doğru mu?
Bir yıl kaç aydır? Biliyorsunuz, biliyorum.
Aha, Anladım. Anladım, anladım, anladım şu an. Tamam, teşekkür ederim.
Evet. Bir
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
yıl kaç aydır? Doğru bildiniz. 12 ay. Haydi. Şimdi sizle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yetiştik şimdi. Arkadaşlarım da inşallah giririm. Haydi. Hoşça kal.